Oo selam gen- Bir dakika. Oo selam gençler. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz? Ben de iyiyim çok şükür. Ee, uzun zamandır video gelmiyordu çünkü yoğundum. Şimdi geliyor ama. Oyun gene kasıyor. Allah bilir ne oldu. Lan. Eyvah. Gir git. Olay varsa hemen. Acaba Chicken'ın evinde de var mıdır ya? Merak ettim şimdi. Bir dakika. Şöyle yapalım. Ondan da buradan değil. Şuradan. Alalım silahlarımızı. Hadi bundan alalım. Kapıyı kırarlarsa oğlum bunlar kapıyı açabiliyor lan. Kapı boş yereymiş. Açabiliyorlar yani. Vur lan. Lan lan. Öleceğim yalnız. Yalnız öleceğim. Öl lan. Kapıyı kapat. Oh öleceğim. Demek öl. Hain. Gene kimden baskın yedik? Baskın yememişiz ama. Hah. Ben bu videoya başladım, size şey gösterecek. Nerede o? Yeni atımız var. Yeni atımız var. Karabaş mı ismini daha belirlemedim, siz belirleyin. Burada işte elmas zırh, elmas zırh falan taktım. Binelim. Hadi gidelim. Bir de Chicken'ın evine bakalım. Yalnız biz buradan nasıl geçeceğiz bilmiyorum.
Gidelim bakalım. Bayağı vuruyor galiba bu. Gidelim bakalım. Hızı çok iyi değil ama bir de zıplaması güzel. Ey. Öyle git, Allah Allah. Kayışımız var bize. Gel. Lan gelsene. Hı, dur şöyle gelelim. Bu tarafa gel oğlum, bu tarafa. Evet, Chicken'ın evini gördük. Bugün Chicken'sız oynuyoruz. Sorgulamak yok. Oynuyoruz ha. Oo, Chicken'ın arabaya baskın yemiş bu arada. Chicken'dan ne istediniz lan? Ha, dur.
Ey. Ey. Öleceğim lan. Tek kalp. Eyvah. Lan at. Ana. Hmm, sıçtık. At orada. Umarım atı öldürmüyorlardır. O kadar cani değillerdir. Zaten öldürürseler şu an yanında mesajı çıkmıştı. Koş. Koş Ahmet. Koş. Koş Yiğit koş. Koş Yiğit. Oğlum Yiğit. Ulan Yiğit. Ulan Yiğit. Koş. Koş. Kurtarem. Kazım. Atın adını Kazım mı koysam? Ne alaka? Neyse. Kara göründü. Fall damage almadım. Vay. Şerefsizler. Atım nerede benim? Atıma bindim. Hayda. Eyvah öleceğim. Çık git. Çık git.
Aha, ellerim uyuştu, dur. Sakin. Hah! Hadi gidelim, buradaki iş bitti. Yani neredeyse. Yok, ikinci kez olmaz o. Ellerim uyuştu, kafayı yiyeceğim. Düzelttim, tamam. Atmış, korktum. Anana. Critical.
Ama ellerim gidiyor. Vallahi bayağı geliştik arkadaşlar. Bayağı bayağı. Uyuyalım bir. Hiç beklemediğim şeyler oldu ya. Gene kim bize savaş açtı bak. Öncekinde pillager'lar vardı, bunda zombiler. Bir şeyler oluyor da neyse. Kedi kulaklarım. <laughs> Bugün ne yapacağız bilmiyoruz. Böyle videoyu şey kapatayım. Yani bu video kısa olsun. Hep bir saatlik videolar mı çekeceğiz? Tövbe. Neyse benden bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.